Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat ve ABD'de piyasalar kapalı. Tabii ki gene klasik piyasa paylaşımlarını, fiyatlamalarla ilgili düşüncelerimi yapacağım ama öncesinde uzun süredir yapmadığım birkaç şey var. Onları yapmak istiyorum. Ben tabii kendim kitap okumaya devam ediyorum ama bu kanal aracılığıyla çok fazla bir paylaşım yapmamıştım. Şubat ayında NVIDIA'nın Yolu kitabını okudum. Tae Kim'in yazdığı bu kitap. Şöyle göstereyim. İşte 10 Aralık 2024 tarihinde çıktı. Ben İngiltere'deyken almıştım. Zaten Amazon, Kindle vesaire bunlardan da işte temin edilebiliyor. Her neyse. Çok gerçekten keyifliydi okuması. Şimdi bunu niye söylüyorum size? Nvidia'nın hisse fiyatından bağımsız bir şekilde aslında çok konuşulmayan Jensen Huang'ın, Nvidia'nın kurucu ortağı ve şu anda CEO'sunun şirketteki çalışma kültürünü nasıl sektörden ayrıştırdığını ve Nvidia'nın başarı hikayesinin altında sadece şans değil, aslında gerçekten imkansızlıklar zincirinin büyük bir çaba, yoğunluk ve özveriyle çok güzel bir takım toparlayarak ve o takımı koruyarak oluşturduğunu çok keyifli bir şekilde anlatıyor. Yani ne demek istiyorum mesela? Çok basit bir örnek vereyim size. Yani kitap 4 parçadan oluşuyor. 93 öncesi, işte Nvidia'nın kurulmadan önceki zaman, 93'ten işte 2003'e olan zaman, 2003 işte 2002, 2003, oradan 2013'e ve ondan sonra 2013'ten de günümüze gelen kısımları inceliyor. Şimdi benim birkaç tane böyle çok keyif aldığım nokta oldu. Birincisi, yani çip sektöründe tabii GPU'da GPU ismini getiren şirket zaten ama çip sektöründe pazar payı kaybetmek çok kolay. Çünkü aslında yaptığınız ürünlerin son kullanıcı tarafına geçmeden önce işte bilgisayar üreticileri o zamanlar ya da işte daha sonra veri merkezleri vesaire diğer rakiplerinizle ayrışabilmesi bu sektörün başlangıcında hiç kolay değil. Ve Tekrar eden gelir oluşturmakta zorlanıyorsunuz. Yani şirketin özellikle araştırma geliştirme tarafını sadece mevcut çip üretimi tarafına değil veya bir sonraki adım değil, birkaç adım sonrayı düşünerek bölmesi müşterileri elinde tutmasını sağlıyor. Şimdi bu geçmiş dönemlerde en çok bence CEO'nun şirkete kattığı katma değer, öyle söyleyeyim. Çünkü diğer türlü hemen rakibe gidebilecekken sizde kalabiliyor. Sizin çiplerinizde çünkü birkaç ürün sonrasını da görebiliyor müşteri. Bir diğer nokta, bu bayağı keyifliydi. Bir fikir konuşulurken, bir fikir paylaşılırken beyaz tahta kullanıyorlar. Şimdi yani şirketlerde biliyorsunuz PowerPoint sunumlarıyla ilerlenir. Peki bu beyaz tahta ne işe yarıyor? Her fikrin bir kez sıfırdan sunulması ve sıfırdan bakılması noktasına da toplantıyı organize ediyor. İkincisi, her fikrin zamanı geldiğinde veya ortamı oluştuğunda aslında silinip tekrardan yazılabilecek bir yapı olabilmesine neden oluyor. Yani şirkete çok ciddi bir esneklik katıyor. Tabii ki işte şirketin yapılanmasında CEO'nun neredeyse herkesi ismen bilmesi, yeni başlayanların bile nerelerden geldiğini bilmesi, 5 bullet point'li mail olayı. Yani buna da bayıldım. Öyle uzun uzun şeyler anlatmak değil, herkesin kendi alanında veya kendi pazarında gördüğü o önemli noktaları CEO'ya 5 bullet point şeklinde atabiliyor olması ve CEO'dan gelecek cevaplarla beraber çok hızlı bir şekilde adımların atılabiliyor olması bu şirket kültürünün önemli bir parçası. İş ortaklarıyla enteresan bir ilişkileri var. Bu işte zaman zaman Nvidia'nın kazandığı, zaman zaman uzun vadeli süreçte de süreci düşünerek de Nvidia'nın iş ortaklarına verdiği bir işte ekstra güç, öyle söyleyeyim. Ne demek istiyorum size? Mesela işte 2013 sonrası dönem, hatta 2020 sonrası dönemde işte bu hatta ChatGPT'nin çıkmasıyla beraber çok acayip bir işte veri merkezi yatırımlarına gidildi. O veri merkezi çiplerin toparlanarak işte bilmem kaç adet çipin oluşturduğu ürünü sağlama konusunda mesela gidip iş ortaklarıyla Nvidia'nın çalışanları üretimi nasıl daha hızlandırabiliriz şeklinde bir görüşme, konuşma yapıyorlar ve gerektiği takdirde Nvidia sadece kendine yatırım değil, iş ortaklarına da yatırımı tercih ediyor. Bütün değer zincirini daha yukarıya çekebilmek için. Bu inanılmaz bir düşünce. Nasıl oluyor da mesela AMD gibi bir ismin bir türlü işte yapay zeka veri merkezlerinde Nvidia'yı yakalamakta zorlandığını tabii piyasa çok tartışıyordu. Bu kitabı okuduğunuz zaman bunu biraz daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü aslında CUDA işte CUDA library'sinin, kütüphanesinin sadece olayın hardware kısmı değil, software kısmıyla beraber bütün olarak ortaya çıkması ya da Google'ın işte transistörlerle ilgili dönüştürücülerle ilgili o GPT'nin T'si, onlarla ilgili çıkardığı 2016 yılında olması lazım makalesinden sonra burada işte CUDA library'sine yeni yazılımların eklenerek çiplerin GPT, işte ChatGPT gibi mesela GPT ürünlerinde daha iyi çalışabilmesini sağlayabilecek bir yapıya geçmesiyle beraber aslında olayın sadece hardware donanım kısmı değil, yazılımla beraber donanımı birleştirerek Nvidia çiplerini kullandığınız zaman yapay zeka ürününü çok daha verimli oluşturabileceğinizi belirtiyor. Çok acayip güzeldi. Yani benim en çok beğendiğim şey de şu cümleydi. Tabii yani kitabın sonunda Jensenizm diye bir kısım var. İşte farklı bir bakış açısı var adamın. Yani 30 küsür senedir CEO zaten. Tabii bu da şöyle bir risk de getiriyor. İşte aynı Tesla'daki risk gibi. One man show yani. Orada da Elon Musk var. Nvidia'da da işte Jensen var. Tabii ki bu tarz durumlar şirketlerin çok hızlı ilerlemesi. Mesela birazdan konuşacağız işte Tesla'nın yapay zeka, işte otonom araçlar ve robotik tarafta işte şirketi tekrardan konumlandırmasıyla Jensen'in Nvidia'yı bütün aslında geçmişteki çalkantılardan, yani sadece işte Apple'ın Steve Jobs'ı Apple'ı batmaktan kurtarmadı. Jensen'in de Nvidia'nın İlk dönüp gittiğiniz tarihini okuduğunuz zaman birçok defa sorunlu zamanlardan çok iyi bir şekilde kurtardığını görüyorsunuz. Yani çip sektörü zaten çok zor bir sektör. Ama işte daha farklı bir bakış açısı, inovatif bir bakış açısı, yönetimin klasik bir şirket anlayışı dışında, yani atıyorum bu şirkette şu departman sorumludurdan ziyade bu şirkette şu projeden şu insan sorumludur dediğiniz an daha farklı bir yapıya geçmeye başlıyorsunuz. Şimdi tabii bütün bunları topladığınızda böyle bir risk faktörü var. Yani tek bir one man show olması ve tek kişinin yönetmesiyle bir risk faktörü var. Ama genel olarak baktığımızda yani yapılan yatırımlar aslında bundan 10 sene, 15 sene, 20 sene sonrasını düşünülerek geldiği için yeni teknoloji döngülerinde çok güzel bir şekilde konumlanabilmiş şirket ve bence rakiplerinden de en büyük ayırt edilen nokta orası oluyor. Mesela işte CUDA işte kütüphanesinden daha demin bahsettim. Donanım ve yazılımın bir bütün haline gelmesiyle ilgili olarak. Çok böyle işte Jensenizm içinde çok güzel şeyler var. Onu söylüyordum, tanımlamalar var. Benim en çok sevdiğim de we don't steal market share, we create markets noktasıydı. Yani biz pazar payı çalmayız, pazar yaratırız deniyordu. Bu gerçekten de inovatif düşünen liderlerin aslında o Kızıl Deniz'de, o kırmızı denizde, rekabetin bol olduğu kırmızı denizden çıkıp o mavi okyanusa gidebilmesi için bence inanılmaz bir örnek. Hisse fiyatı şu bu, bunların hepsi ayrı konular. Yani dönüp işte Nvidia benim bahsettiğim işte yapay zeka yatırımlarını aslında 2010'ların ortasından itibaren yapmaya başlıyor. İşte 2016 Google makalesi şudur budur falan filan. Ama fiyatlamaya etkisi, piyasa fiyatlamasına etkisi 2022 sonrasına denk geliyor. Şimdi tabii o ayrı bir boyut. Ama şirketin yönetimi, yapılan yatırımlar, takımın korunması, herkesin 5 bullet point şeklinde CEO'ya ulaşabilmesi. Yani bütün bunları bir bütün halinde düşündüğünüz zaman olay sadece Nvidia çalışanlarının hisse opsiyonları da değil. Yani gerçekten dünyayı değiştirebilecek bir şirkette çalışabildiğinizi hissediyorsunuz. Ve bu illa her zaman hisse fiyatına da yansıyacak diye bir şey de değil. Yani CUDA işte library'sinde, işte kütüphanesinde çalışanlar aslında bu işin ne kadar önemli olduğunu biliyordu ve ne kadar her şeyi değiştirebileceğini biliyordu. Ama bunun hisse fiyatına yansıması ne kadar zaman sonra oldu? Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Ben okumaktan çok keyif aldım. Jensenizm yani dinleyenler, işte kendi şirketleri olanlar veya kendi şirketini kurmak isteyenler vesaire, olayı sadece dediğim gibi hisse fiyatı olarak düşünmesinler. Bir şirket yönetimi nasıl olmalı, CEO nasıl olmalı, takım nasıl kurulmalı, takım nasıl korunmalı? Bütün bunların hepsini yani inanılmaz güzel bir şekilde anlatıyor. Bunu aktarmak istedim. Benim için de okuması çok keyifli bir kitap oldu açıkçası. Çıkış tarihi de oldukça yeni. Bakmanızı tavsiye ederim. Tabii Türkiye'de şu anda satılmıyordur. Ben Londra'dan aldım dediğim gibi. Ama yani muhakkak işte gelme durumu falan filan bir şekilde temin edilme durumu da olabilir. Farklı kitapçılar yurt dışından gelen kitapları da satıyorlar. Belki vardır oralarda. Şimdi ikinci bahsetmek istediğim konu. Şuradan açalım. La la la. Bu aralar benim teknoloji yatırımlarında çok dikkatimi çeken humanoid robotlar kısmı var. Yani haber akışlarında çok dikkatimi çekiyor bu olay. İşte Meta'nın bu alana yatırım yapma noktasında düşen haber. Apple'ın humanoid robotlar tarafında ilgisinin artması. Startup dünyasında çok acayip gelişmeler var. İşte Figure AI diye bir şirket var. Şimdi onun da bir noktasında bir paylaşımda bulunacağım sizle. Apptronik işte bu Google'ın yatırımcısı olduğu şirket. Persona AI, yani Figure AI 1,5 milyar dolarlık round yapmış. Finansman turu yapmış. İşte ne kadardı? 40 milyar dolarlık bir değerlemeden neredeyse. Ya bu 2-3 senelik bir şirket. Şimdi gidip bakıyoruz işte 2024'te bu alandaki startup fonlamaları nedir diye. 2024'te 7,2 milyar dolarmış. Humanoid robotlar, robotics işte automation vesaire bu tarafa gelen yatırımlar. 2025 yılında başlangıcında ise sadece Figure AI'den 1,5 milyar dolardı ve büyük teknoloji şirketlerinin buraya çok ciddi bir ilgisi var.
Yani yatırımlar açısından var. Apple belki üründe de bunu çevirebilir. Zaten Tesla'nın olduğunu biliyoruz. Yani şu ARK yatırımın 2025 Büyük Düşünceler raporundan aldığım sayfa humanoid robotlarda Tesla'nın Optimus'u var işte. Mesela şey dedik değil mi? Figure AI'nin şu robotu var. Ya da işte Apptronik'in şu robotu var. Boston Dynamics, yani o videolardan falan en çok bilinen budur. Boston Dynamics eskiden halka açık bir şirketti. Artık değil diye biliyorum. Onun mesela Atlas'ı var. Yani giderek bu humanoid robotlar daha da çok artıyor. Peki yani bu sadece işte olay işte Will Smith'in filmi neydi? I, Robot, işte meşhur adamın yazdığı Asimov'un üç kuralından vesaire esinlenerek yapılan işte filmde. Bu hani 2000'lerin başında bu çekilmişti diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam film. Ve bu zamana geldik şimdi işte biraz şekillendi mi bu olaylar vesaire. Ne peki bunu tetikliyor? Yani bu kadar robot, humanoid robotu hem büyük teknoloji şirketlerinin ilgi göstermesi hem de işte dönüp startup dünyasında bu tarafa daha fazla fonlamanın geliyor olması neden dolayı tetikleniyor? Şimdi Figure AI'ın kurucusunun yazdığı bir çok güzel bir işte şuradan göstereyim, master plan var. Bu master planlar teknoloji dünyasında önemli. Bunu ilk demeyeyim de Elon Musk da popüler hale getirmişti işte. Model 3 zamanları işte master plan açıklandığı zaman bir şirketin aslında siz roadmap'ine, geleceğine dair ne noktaya gidebileceğini anlamaya çalışıyorsunuz. Tabii bu master planlar önemli teknoloji trendleriyle de beraber geliyor. Şimdi bu adam yazdığı tarih Mayıs 2022. Yani Mayıs 2022'de bizim en çok konuştuğumuz şey savaştı. İşin gerçeği. İşte Rusya-Ukrayna savaşıydı. Ama teknoloji dünyası bakın humanoid robotları daha çok konuşuyor. Yani piyasa fiyatlaması, jeopolitik riskler diyor. Teknoloji dünyası ya humanoid tarafta bir şey var yani onunla ilgili master plan açıklayabiliyor. Figure AI. Yani kurulduktan sonra zaten kısa zaman sonra bu master plan açıklanıyor. Şu anda bugüne geldiğimizde 2025 Şubat ayına geldiğimizde 40 milyar dolar değerlemeye ulaşmış durumda bu şirket. Yani jeopolitik tarafta uğraşanlar nerede? Humanoid robotla uğraşanlar nerede? Neyse. Şimdi burada Adamın daha o zaman ChatGPT'nin bu kadar hayatımızda olmadığı, işte Nvidia'nın o işte hisse fiyatından bağımsız düşünün dedim ama Nvidia'nın o hisse fiyatı hareketinin gelmeye başlamadığı dönemlerden önce adam humanoid robotlarla ilgili en büyük şeye giriyor. How We Can Do It'te, tamam mı? How We Can Do It'te yapay zeka ile ilgili şu noktayı belirtiyor. Yani en çok sevdiğim şu oldu. Building an AI system that enables our humanoids to perform everyday tasks autonomously is arguably one of the hardest problems we face long term. Şimdi yapay zeka, üretken yapay zeka, Artificial General Intelligence'a doğru evrildikçe, şimdi buraya gelebilir mi, gelemez mi, yakın mıyız, uzak mıyız? Bu gerçekten çok tartışılan bir konu. Ama buraya doğru ilerledikçe humanoid robotların da hayatımızda daha çok yer bulma oranı artıyor. Dolayısıyla işte gidip dört tane şirket, ABD'den teknoloji şirketi yapay zeka yatırımlarına 2025'te 300 milyar doların üzerinde para gömdüğü zaman, yok DeepSeek ucuza mı yapmış şunu ya, bunlardan köşeye atın. Zaten onların maliyetlerinin de çok mambo jambolu olduğu bence net ama insanlar çok dile getirmiyor. Bu işi bilenler daha çok dile getiriyor. İşte Google'un başındaki adam gibi yapay zekada vesaire. Additive, o katma additive cost o. Yani 5-6 milyon dolar o bütün öğrenimi yaptıktan sonra inference'daki cost'tan bahsediyor. Siz bir şeye kırmızı olduğunu öğrettikten sonra Türk bayrağında kırmızı var mıdır diye sorduğunuzda cevap almanız daha kolay. Asıl onu öğretmek zaten. Neyse. Şimdi dolayısıyla oradaki yatırımlar, daha yüksek hesaplama kapasiteleri, verilerin daha iyi kullanılması, daha iyi yazılımlar, GPT tarafının her geçen gün daha iyiye gitmesi ve sonuçta yapay zekanın Artificial General Intelligence'a yaklaşıyor olması humanoid robotlardaki en büyük problemlerden birini de çözüyor. Şimdi bu durumda tabii ki büyük teknoloji şirketlerinin bir sonraki belki veya iki sonraki, bilmiyorum. Yani AGI'ye ne zaman ulaşabileceğimize bağlı olarak değişiyor bu. Büyüme hikayesi de otomatikman humanoid robotlardan geliyor. Yani Buradaki işte örnekleri bundan 5 sene sonra mantar gibi çoğalacaktır belki. Ya da mesela Apptronik'i Google belki tamamen satın alacak. Zaten Figure AI'nin içinde Microsoft'undan kimler vardı bakayım. Yani Figure AI'nin içinde zaten Microsoft, OpenAI, Nvidia, Jeff Bezos var yatırımcılar arasında. Her neyse. Şimdi dolayısıyla sadece bir teknolojiyi tek bir kendi alanında da düşünmemek lazım. Bu tarz general purpose teknolojileri genele yayılabilecek bir dalga olarak düşünmek lazım. Beni çok gerçekten etkileyen bir durumdu. Ve burada yani Elon Musk'ı da <laughs> tekrardan kutlamak lazım. Yani ya ben kariyerime başladığımdan beri Tesla kaç defa şirket tanımını değiştirdi hatırlamıyorum. Yani olaya başladığımızda elektrikli araçtı, daha sonra enerji şirketine döndü, daha sonra yazılım şirketi oldu. <laughs> Daha sonra işte yapay zeka şirketi oldu, otonom araçlar, şimdi robotik şirketinde onu koyuyor ama şu arada şu şeyde şunu açtığımızda AI and Robotics tarafını niye bu kadar push ettiğini, yani otonom araçlar ve Tesla Optimus'un neden bu kadar çok push ettiğini adamın biraz daha anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Şimdi bunu da dedikten sonra şuradan çok hızlıca şu raporu işte ARK'ın Büyük Düşünceler 2025 raporunda neler var diye gidip bakalım sadece. Table of Contents'ı buna girersek çünkü bu çok uzun bir konu. Bu arada yani detaylı isterseniz yorumlara yazın. Eğer çok talep gelirse daha detaylı açarız bu konuyu. Şimdi 2025'e AI agentlar konusunda çok bullish bir görünümle başlamıştım. Ben kendi düşüncemde. Burayı destekleyen bir yapı var. Hemen AI agentlar yazılmış buraya. Bu çok önemli ve değerli bir şey bence. Bitcoin ile ilgili hem fiyat hedefi hem de bence daha önemlisi Bitcoin'in nerelerde daha çok kullanılacağı uzun vadede işte 2030'la ilgili bir beklentide bulunuyor. Tablo bence çok değerli. İşte stable coin'ler, blockchain tarafı, robotaxi işte Tesla'ya daha çok değindiği nokta. Otonom lojistik, enerji tarafı mesela nükleer enerji burada gene öne çıkıyor. Yani sene başından beri Oklo'yu görmüşsünüzdür. Yani ben ilk yazdığımda top top bu Eylül ayındaydı ya. Eylül ayında yani. Kaç ay geçmiş? 1 milyar dolardı piyasa değeri. Şu anda 6 küsür milyar dolara geldik. Hala cirosu yok. Ama inanılmaz bir hikayesi var. Robotics işte benzer bir hikaye bakalım burada da olacak mı? Figure AI'da gördüğüm benim benzer bir hikayeyi bu humanoid robotlarda da yaratmaya başlıyorlar.
Reusable Rockets, işte SpaceX'inden tuttun Rocket Labs'ine, şunu bunu vesaire ve Multiomics, işte genetik tarafında yapay zekanın bir önemli etkisi de buraya olacak çünkü. Hatta Nvidia'nın kitabında Nvidia Way'de de işte yapay zekanın bir sonraki büyük adımı nerede olur noktasında biyoteknoloji öne çıkıyor. Yani çünkü insan <laughs> vücudu çok kompleks bir yapı. Yani sadece proteinlerin katlanmasının tahmin edilebiliyor olması bile o kadar büyük bir gelişme ki insanlık tarihi açısından. Neyse, yani bütün bu teknoloji devrimlerini de çok güzel bir şekilde özetliyor. Buna da hızlıca bir göz atmanızı sevinirim açıkçası. Onun dışında haftalık fiyatlamaları tabii geçebilirim. İşte burada pardon. Pazar günü paylaştım. İşte X platformundan da pazar günü paylaştım. Ufak analizde çok kısaca söylemek gerekirse geçen hafta, yani geçtiğimiz son 2 haftada ABD verilerine baktığımızda Ocak ayı verilerinde, Şubat ayında Ocak ayı verilerini alıyoruz. Tarım dışı istihdamından işte tüfesine, üfesine, perakende satışlarını, yani bir sezonsallığın etkileri var. İki, işte yangınıydı, fırtınasıydı, şuydu, buydu, bunlar da çok konuşuluyor. Dolayısıyla faiz indirimleri ve FED risklerinde şu an için çok kötü bir noktada değiliz. Yani Eylül ayı %100'ün üzerinde fiyatlanıyor. Haziran ayı %50'nin üzerinde faiz indirimi şeklinde fiyatlanıyor. Temmuz'da %80'e yakın fiyatlanıyor. Dolayısıyla biz işte bu hafta FED tutanaklarını alacağız. FED tutanakları sonrası bence gelecek ay alacağımız ekonomik veriler Şubat ayına dair çok daha önemli olacak. Eğer biz Ocak ayı verilerinin tek seferlik olduğunu görürsek çok büyük bir problem yaşamayız diye düşünüyorum. Son 2 haftadır Cuma günleri Trump'ın gümrük vergileriyle sert satışlar görüyorduk. Bu sefer öyle bir şey olmadı. S&P 500 haftayı %1,5'a yakın primle kapattı. 6100-6120 direnç bölgesi içinde kaldı. Bu hafta onun üzerine geçebilirsek ve 6120'nin üzerinde bir kapanış yaparsak da pozitif. Cuma günkü fiyatlamalarda bir altınla gümüşü anlamadım. Geri kalanlar perakende satışlar verisindeki düşünceme paralel hareket etti. Onda bir sıkıntı yok. Altın ve gümüşe de işte bugün gidip baktığım zaman tabii yarınki fiyatlamalar daha önemli olacaktır ama yani altın gene 2900'ün biraz üzerinde. İyi kötü işte gümüş de %1'e yakın artıda. UBS'de 3200'e çekmiş hedef fiyatını, 2900'e tutuyordu. Böyle yavaş yavaş zaten değerli metaller tarafında bence hedef fiyatlarda da kurumlardan yukarı güncellemeler alacağız. Her neyse.
Genel olarak bugün tatil olduğu için ve FED tutanakları sonrası fiyatlamalara bir daha bakmak gerektiği için yani çok da ciddi detaylı bir şekilde de paylaşmak istemiyorum ama yani zaten yani burada iyi kötü birçok şeyi de belirtmeye çalıştım. Dedikten sonra çok da yormayayım sizi. Hani dolar endeksinde işte son 2 hafta cuma günleri gümrük vergileri yaşanan yükselişler artık geri döndü. İyi kötü bir güzel bir satış yedik orada. Bu iyi. Dolar endeksinin gerilemesi global finansal koşulları da bir miktar rahatlatan bir durum. Şöyle açalım. İşte görüyorsunuz hani şuralardan 109'lardan 107, 106 küsürlere geldik. Böyle bir yapıdayız. Bu hafta Cuma günü veya işte daha önceden FED tutanakları sonrası tutanaklar çarşamba günü olacak. Belki perşembe, belki Cuma günü bir kez daha yayın yapacağımız için bence keyifli, güzel başladı. 3 tane konu konuştuğumuz için bugünlük bu yayını burada sonlandıralım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi haftalar dilerim.